Kolombiya hükümetiyle isyancı FARC örgütü arasındaki görüşmeler Küba'nın başkenti Havana'da yeniden başladı. Taraflar arasındaki karşılıklı temaslara bir ay önce ara verilmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nde hakkında uyuşturucu kaçakçılığı suçlamasıyla arama kararı çıkartılan Pablo Catatumbo'nun da FARC heyetinde yer alması dikkat çekti. FARC müzakerecilerinden Ivan Marquez'e göre ise ekonomik konular öncelik taşımalı.
Para hallar una.
Çözüm yolundan bir dönüş olmamalı. Kolombiya'daki sosyal adaletsizlikten kaynaklanan soruna siyasi çözüm bulmak için buradayız. FARC örgütüne göre ilerleme sağlanabilmesi için ülkede toprak reformu yapılması kaçınılmaz. Kolombiya hükümeti ise büyük toprak sahiplerini karşısına almak istemiyor.
No estamos negociando el modelo económico ni la doctrina militar, entre otros de los muchos temas planteados por las FARC fuera de la Estamos claros en el respeto a la inversión extranjera y a la propiedad privada.
Havana'da masada bulunan çok sayıda konunun yanında askeri doktrin ya da ekonomik model tartışmıyoruz. Dış yatırım ve özel mülkiyet meselelerinde bizim konumumuz gayet açık. FARC'ın önerisi çok az sayıda kişinin mülkiyetinde bulunan 20 milyon hektar toprağın fakirlere dağıtılması. Bu teklif Kolombiya hükümetinden kabul görmüyor.